Alaaddin!
Bey!
Gel evlat. Hele bak yaşarlar mı?
Şehittir baba.
Herkese bakarsınız. Sağ olan varsa acilen. Haydi yardım edin.
Hepsi şehittir. Hepsi.
Yok. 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 Yok etme bunu baba. Etme bunu baba. Yok etme. Etme baba. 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 Baba dayanasın baba. Baba dayanasın.
Bayhan Bey.
Baba. Baba dayanasın baba. Baba. Dayanasın baba.
Bayhan Bey.
Babam. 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 Neysin açsın gözlerini baba.
Bayhan Bey. Bu ne hal böyle? Alaaddin!
Dayanasın. Alaaddin Bey seni iyi edecek.
Alaaddin Bey.
Ha? İyi olacak değil mi Alaaddin Bey?
Son nefesime yetiştin oğlum.
Deme öyle baba. Demeyesin öyle baba. Demeyesin. Alaaddin Bey. İyileştireceksin değil mi babamı? Bırakma beni baba.
Evlat.
Baba. Baba. Oğlum. Baba. Baba bırakma beni baba. Baba bırakmayasın beni. Baba bırakmayasın beni. Alaaddin Bey iyileştirecek seni baba. Baba iyileştirecek. İyileştireceksin değil mi babamı?
Evlat. Hele dur. Hele dur. Baban sana bir şey diyecek.
Ben senden razıyım. Allah da razı olsun.
Beyim, beyim, beyim.
Yes. Yes.
Kanımı, canımı sana yolunda adadım. Şimdi o yolda şehadete yürürüm. Senden dileğim oğlum Sarucu'ya iyi bakasın.
Merak etme. Evladın evladımdır. Hiç merak etme.
Beyim, beyim dayanasın. Beyim.
La ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Baba! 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 Baba!
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Andolsun. Andolsun beyim. Andolsun bunu sana yapanlardan öcünü alacağım.
Alacağız ya. Elbet alacağız.